Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namaz için kâmet getirilirken müezzin la ilahe illallah derken bazı namaz kılanların sağ el parmaklarını yumduklarını ve şehadet parmaklarını kaldırdıklarını görüyorum. Aynı şekilde cuma hutbesi sırasında veya ilim halkaları sırasında imam veya hatip la ilahe illallah sözünü tekrar ettiği zaman böyle yaptıklarını görüyorum. Bu davranış Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan varit olmuş mudur? Hayır, la ilahe illallah derken şehadet parmağının kaldırılacağı varit olmamıştır. Özellikle mukayyet olarak, yani cuma esnasında hutbe verirken efendime söyleyeyim ya da müezzin kâmet getirirken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri arasında bu şehadeti duyulduğu zaman parmağı işaret etmek yoktur. Hatta kimisi abdestten sonraki teşehhütte de şehadet parmağını aynı şekilde işaret etmeyi, yani diğer parmakları büküp şehadet parmağını kaldırarak, yani bu şehadette bunu tasdik etmeyi kimisi maalesef hiçbir delil olmadan bunları öne sürüyorlar. Ancak bu Aleyhisselatü Vesselam'dan varit olmuş değildir. Ancak konuşan bir kimse mesela ders anlatıyor. İşte şehadet ederim ki dediğinde parmağını